Herkese merhaba, Erdem Baş ben, kanalıma hoş geldiniz. Yasin'le video serilerimize devam ediyoruz.
Devam.
Daha önce başka vize türlerinden konuştuk. Bugün seninle yatırımcı vizesi hakkında konuşmak istiyorum.
Evet.
Yani ne deniyor? E2.
E2 var. E1 var, biraz hızlıca bahsedebiliriz. L1 vizesi var.
Yönetici transfer vizesi, EB3 var.
Transfer ondan sonra EB3 var. Bunlardan kısacası biraz bahsedebiliriz artık süreceğiz.
Bahsedelim. Çok soru geliyor bana. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Atlanta'da da denk geliyorum insanlara.
Aha.
Başka gittiğimiz yerlerde görüyorum. İşte nasıl geldin abi diyorum. Diyor ki yatırımcı vizesiyle geldim. Sen nasıl geldin?
Hı hı.
İşte o mesela L1'ı çok kimse bilmiyor.
Hı hı.
Ben bazen Türkiye'den soranlara birkaç defa söyledim, duydum bir şekilde. L1 vizesi diye bir şey varmış dedim ama içeriğini çok bilmiyorum.
Hı hı.
Bunları seninle konuşmak istiyorum. Nereden başlayalım?
Bunları biraz azıcık üstünkörü geçmemiz <laughs> gerekecek çünkü çok fazla artık business immigration konusu var onlarda ama mesela E vizeleri, yani E vizesi, yatırımcı vizesi diye kısaltırsak çok meşhur olanlardan bir tanesi.
Evet.
Onda E1, E2 var. Aslında E1 biraz daha uluslararası ticaret yapanların aldığı vize türü. O aslında çok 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 karşımıza çıkan vize türlerinden biri değil.
Aha.
Bunu nadiren görüyorum. Hakikaten atma bir rakam olacak ama belki 4-5 tane <laughs> görmüşümdür şu ana kadar ömrümde.
Aha.
Genellikle çoğu kişinin aldığı E2, E2 vizesi.
Evet.
O yüzden biraz daha ona derinlemesine, o yüzden yatırımcı dedim aslında E2 biraz daha ticaret yapan kişi.
E2 vizesi.
E2 vizesinde abi Amerika'ya kısacası yatırım yapmak gerekiyor. En çok sorulan soru tabii ki kaç para yatıracağım şeklinde.
Ha, evet. Kaç para yatıracağız abi bu işe?
<laughs> Kaç para yatıracağım? Öyle bir rakam sınırı yok o işin. Hani uygulamada ya ben neler gördüm. 30 bin dolara alan da gördüm. 100-150 bine alamayan da gördüm. Dolayısıyla orada baktıkları şey tabii ki rakam, ne kadar bu işe emek verdiğini, gönül koyduğunu, ne kadar ciddi olduğunu gösteren bir şey. Doğru. Ama ve lakin sadece o etken değil. Hani gerçekten burada bir işletme var mı?
Aha, aha.
Bu etkin bir işletme mi? Yani ne demek bu? Sadece bir ev alıp green card alabiliyor muyuz? Yatırımcı vizesi alabiliyor muyuz? Ne yazık ki öyle bir şey söz konusu değil. Bayağı etkin çalışan bir şey olması lazım. İşletme mesela.
Birilerini çalıştırman lazım. Maaş ödemen lazım.
Birilerini çalıştırman lazım. Onunla ilgili herhangi bir atıyorum EB5 vizesi de bugün konuşulabilir. EB5 vizesinin bir türünde olduğu gibi 10 tane Amerikan vatandaşı çalışacaksın gibi bir şey yok.
Hı.
Ama ve lakin yani etkin çalıştığın hakikaten böyle bir senin gerçekten oraya samimi bir şekilde yatırım yapma niyetli, bir işletme, para kazanma niyetli, Amerika'yı kalkındırma niyetli geldiğini gösteren şeylerden bir tanesi tabii ki işçi çalıştırmak. Dolayısıyla işçi çalıştırmak gerekiyor. Doğru. İş yeri, yani mesela bir restoran açıldı, bir franchise alındı bir meşhur yerlerden bir tanesinde diyelim.
Ha.
Veya işte o tarz bir işletme Açılması söz konusu olabilir. Ama baya baya işletmek gerekiyor tabii ki bu konuyla ilgili.
E2'den bahsediyoruz şu anda. Evet.
E2'den bahsediyoruz, özür dilerim. E1 değil. E1 sadece uluslararası ticaret konusuydu.
Aha.
Onu biraz üstünkörü geçtim. E2'den bahsediyorum. E2 vizesi yalnız Green Card değil. Yani burada vize süresi boyunca kalmak söz konusu olabiliyor.
Hmm. Türkiye'den alırsan 5 sene, buradan alırsan 2 sene falan gibi böyle bir şeyler var galiba.
Ha, çok güzel.
Trikler var.
Şimdi buraya bir turist öğrenci neyse başka bir statüyle gelip burada E2'ye geçildiğinde o zaman buradan başvuru yapıldığı için 2 yıllık verilmesi söz konusu.
Geldi.
O bir vize değil yalnız. O zaman böyle hani çıktır gibi bir durum söz konusu değil. O bir statü, status deniliyor.
Hmm.
Statü. Dolayısıyla atıyorum bir Türkiye'ye gidip gelmek gerekecekse gidip vize almanı bekleyeceklerdir abi. Orada da zorlayabiliyorlar. Ben şeyi de gördüm. Yani burada E2'den işletmesini açıp işletip Türkiye'ye gidip ben bir vizemi alayım geleyim diyen adama zorluk çıkardıklarını da gördüm.
Hmm.
Birkaç kere geri gönderdiklerini de gördüm. Türkiye'de de bir inceleme sürecinden geçiliyor. Çünkü orada 5 yıl veriliyor ya.
Hı hı.
Onun bir de avantajı. 5 yıl sonuna doğru mesela bir gitti Türkiye'ye geri geldi. Tam 5 yılın sonuna doğru geldi. 2 yıl daha statü veriyorlar. 7 yıla kadar kısacası kalma imkanı olması söz konusu oluyor.
Türkiye'den başvurmak daha mı avantajlı o zaman?
5 yıl eğer alabilecekse tabii ki.
Ha.
Bir tek buradan bu biraz informal yani çok da gayri resmi bir şey ama sanki bana buradan almak biraz daha kolay geliyor. Buna çok karşı çıkan avukat arkadaşlarım var. Hayır canım olur böyle şey falan <laughs> diyenler de var da bana sanki buradan almak daha kolay gibi geliyor.
Hmm.
Türkiye'den. Bizim departmanımız bu arada iki taraflı da gayet rahat işlerini hallediyor. Hep başarılı olduk bu zamana kadar ama ve lakin
Sizin genelde çalıştığınız insanlar buradan mı vize almış oluyorlar? Yani E2 vize var.
hayır, Türkiye'den de çok fazla gelen, bizim çok fazla Türkiye'den de E2 vizesini başvurusunu yaptığımız konsolosluk, elçilik üzerinden kısacası İstanbul'dan almaya çalıştığımız şeyler var.
Hı hı. Yani burada bir ticarethane açman lazım. Ya da işte atıyorum bir franchise aldın ya da işte geldin buraya restoran açtın.
Hı hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ya da işte atıyorum geldin inşaat yaptın, renove yapmak istiyorsun. Ya da ne bileyim araba.
Renovelerde biraz zorluk olabilir. Biraz daha büyük bütçeli bir şey görmeleri. Onlar da biraz daha hani mal alım satımlarında veya işte ev renovasyonunda biraz daha büyük bütçe ayrılması söz konusu olması gerekebilir.
Ha. Hı hı. Yok ben zaten adam ticaret yapmak için geldiğini varsayıyorum yani.
Etkinlik açısından. Ha, yani cidden cidden samimi bir şekilde ticaret yapmayı. Ha bir de en önemlilerden bir tanesi para kaynağı. Onu da temiz olmasını istiyorlar.
Ha.
Onu göstermek zor olabiliyor.
Yani bankadaki paranın temiz olması lazım. Öyle bir hani kayıt kuyut dışı bir şey.
<laughs> İşte para silah kaçakçılığından, uyuşturucudan bilmem neden gelmediğine emin olmak istiyorlar.
Ha. Yani atıyorum adamın işte gayrimenkulleri var.
Yasal olması.
Adam diyor ki ben satacağım gayrimenkulümü, evimi, işte dükkanımı neyse ben geleceğim burada ticaret yapmak istiyorum. Bunda bir sıkıntı yok.
Tabii para kaynağını gösterebilirsek sıkıntı yok.
Yani evet.
Bazen zorluyorlar ama böyle çok küçük rakamlara kadar takıldıkları oluyor. Dolayısıyla para kaynağı önemli orada. Bir de E2'de şimdi sanki sadece yatırımcıyaymış gibi konuştuk ama bir de key personnel denilen işte kilit adamlar diye tercüme ediyorum ben bunu. Uzmanların da kısacası getirilmesi mesela söz konusu olabiliyor. Önemli yöneticiler, çeşitli nasıl söyleyebilirim? Ya, kilit kişileri de aynı ülkeden yine E2 vizesiyle gelmiş bir kişinin kilit kişileri de yanında getirmesi E2 vizesiyle söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla aynı yapılaşmadan birden çok E2 alınması da söz konusu olabiliyor tabii ki.
Ha. Atıyorum burada bir tane mesela ticarethane açtın sen. Sen Türkiye'de çalıştığın müdürünü de getirebiliyorsun buraya.
Kilit kişi ise key personnel kavramında getirilmesi söz konusu oluyor.
Ha.
O biraz daha genelde büyük ölçekli işlerde daha rahat oluyor.
Hmm.
Hani isim vermeden örneklemem gerekirse işte büyük bir projenin burada yapılması söz konusuysa işte yönetici E2 vizesini almışsa peşine de key personnel diye kilit adam diye birkaç kişinin daha getirmesi. Bazen şirketin kaydedilmesi, konsolosluğa kaydedilmesi, böylece bir sürü kişiyi peş peşe pat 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 vize alım, bir sürü kişiye vize alınması söz konusu olabiliyor tabii ki. O gerçekten her birinde tekrar tekrar söylememde fayda var. Bunların her biri şirkete göre, kişiye göre tek tek analiz edilmesi, oluru olmazını görmemiz gereken şeyler var. Yani bize abi ben O1 vizesi, E2 vizesi alırım, kriterlerin hepsine uyuyorum diye arayan ama sen bu işi <laughs> alamazsın dediğimiz çok adam oluyor.
Hmm.
Öyle hani kağıt üzerinde ha bende bu da var, bu da var. Oo ben E2 alıyorum o zaman olmuyor. Bayağı bir değerlendirmek lazım. O yüzden tek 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 incelemek gerekiyor.
Hmm. Kaç kişi ilgileniyorsunuz bununla mesela?
Oo business grubunda kaç kişi olduk ya? Aa, ezber olacak ama sanırım 6 kişi 7 mi olduk? Üçte biri falan kısacası business grubunda. Biz 5 departmanız.
Çok iyi. Ben şirket olarak açmak istiyorum. Geldim Amerika'ya. Sen ben 6 tane avukat benim her şeyimle ilgileniyor.
Hepsi avukat değil.
Ha yani işte neyse.
Belli bir grubu avukat. Ama kısacası öyle bir ekibimiz var.
Ekip var 6 kişi.
Sadece bunun için kurulmuş bir ekip.
Dolayısıyla hata yapma şansımız da yok. Yardımcı oluyorsunuz.
Tabii ki hatasız kul olmaz ama çok şükür biz en az yapanlardanız <laughs> diyelim.
Mütevazi adam başında. Ya eyvallah tamam peki. Peki şey nasıl oluyor? E2'yi konuştuk.
Ha, L1 vizesi o.
L1 vizesi nasıl oluyor? Yönetici transfer vizesi.
Yani onlar da yönetici veya yine aynı şekilde Specialized Knowledge denilen L1A, L1B vizeleri var. Mesela Türkiye'de bir şirket, uluslararası multinational bir şirket. Ondan sonra buraya bir branch açmış ve benzeri neyse. Oradan yöneticisini buraya, en az bir yıl çalışmış yöneticisini buraya getirmek istiyor.
Hmm.
Onun durumunda L1A olması söz konusu olabilir.
Peki mesela ben şimdi atıyorum Türkiye'de bir tane şirketim var. Erdem Baş Limited şirketi.
Hı hı.
Ve ben kurulduğu günden beridir işte orada da çalışıyor görünüyorum. Çalışıyorum yani sahibiyim. Aynı zamanda sigortam ödeniyor bilmem ne yapıyor.
Hı hı, hı hı.
Ben kendimi buraya gelip şöyle mi yapıyorum?
Erdem Baş of Amerika, Erdem Baş LTD of Amerika gibi bir
Biraz yapılaşmanın biraz büyük olmasını, belli bir kitlenin yönetilmesini falan isteyebiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela bir avukat arkadaşım videosunu izlemiştim. Diyordu ki en rahat en az bir 12 kişi yönetiyor olman lazım diyordu. Öyle bir kural yok bu arada. Ben çok daha azlarıyla yapanlar da duydum da. Yani rahat almak istiyorsan 12 kişiyi yönetiyor olman lazım gibi bir şey yok. Dolayısıyla iyi bir yapılaşmadan gelmeni bekliyorlar abi o tarz şeylerde. Hakikaten iyi bir şirket olacak. Şirketler arası geçişler, işte ismini vermeden bu Türkiye'deki bir meşhur bir ara olay olan danışmanlık şirketinden buraya bir geçiş olması gerek lazım değil. Çok rahat. Neden? Adamların orada da var. Burada da var.
Hı.
Bir sürü şirketten şirkete transfer veya specialized knowledge, işte kritik bir bilgiye veya önemli bir tecrübeye sahip kişilerin de yine aynı şekilde ince iyi değerlendirildikten sonra L1B ile Specialized Knowledge ile yönetici olmasa bile geçirilmesi söz konusu olabilir.
Hı hı. Tamam, benim şirketimin bir geçmişi varsa, işte belli miktarda böyle bir organizasyon çalışanım varsa ve ben buraya o şirketin şubesini açıyorum.
Detay. Hı. Çalışanın.
Atıyorum mesela Türkiye'de yapım şirketim var. Geldim buraya yapım şirketi açtım. Burada televizyonu, Hollywood'da bir şey yapmak istiyorum.
İncelenir, büyük ihtimalle olur diye tahmin ediyorum.
Ha, olur. Ve oradaki çalışan işte çok kilit nokta yönetmenim. Geldim, yönetmeni buraya transfer edebiliyorum. Ya da işte
Yönetmeni falan ben açıkçası biraz daha başka vizeleri de değerlendirmeyi <laughs> tavsiye ederim.
her yani şu anda tamamen örnek vermek için yani örnek vermek adına söylüyorum da.
Yani onun hepsini değerlendirmek adına. Biraz daha hani bunu şeyden değerlendirmekte fayda var. Mesela bir nasıl bir örnek verebilirim? Bir hakikaten hizmet veren, başka bir hizmet veren bir şirket olsun. Onun bir yazılım şirketi mesela. Ha, çünkü çok güzel oldu. Yazılım şirketi 15-20 kişilik bir ekip. Buraya da büyümek istiyorlar. Buraya adam aktarıyor. Mesela olması söz konusu olabilir.
Ha. Atıyorum peynir imalat ediyorum. Geleceğim burada gıda işine gireceğim. Şirketimi burada açtım.
Büyüklüğüne göre, değerlendirilmesine göre olması söz konusu olabilir.
Evet. Yani getirdim buraya yönetici transferi yaptım. O Green Card'a ne kadar da gidiyor mesela?
O direkt Green Card başvurusu değil ama ve lakin L1'dan geçmek çok da zor olmuyor. L1'ı aldıktan sonra çeşitli vize tarzları denenebilir. Mesela direkt o kadar artık hani aslında büyük işlerde çok nadir adamı olan bir şey olduğu için işte şeyi deneyen oluyor, EB1A'de deneyen oluyor, ondan sonra PERM'de deneyen oluyor, ondan sonra National Interest Waiver denilen bir şey var, onu da deneyen oluyor. Dolayısıyla o seviyede özellikle L1A ile gelmiş yönetici kız konumunda gelmiş insanların yolu açılabiliyor. Sadece dediğim gibi tek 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 bu kişileri değerlendirmek lazım.
EB3 için ne diyorsun peki?
Onda
Biraz proses uzamış galiba.
evet. Genelde Perm sürecinden bahsediyoruz. Şu anda sürecin eskiden böyle 2 yılda oluyor gibi <laughs> böyle yuvarlak bir rakam verirdik. Şu anda biraz daha uzaması söz konusu oldu. Tam bir rakam vermek istemiyorum o konuyla ilgili, artık bu video yayınlanana kadar ne hale gelir bilmiyorum çünkü o sürecin, ama kısacası orada bir Department of Labor, İş Bakanlığı sürecinden geçmek gerekiyor. O süreçte de kişinin Amerika'da yasal kalması gerekiyor. Şöyle bir problem var. Şimdi perm yapmak istiyorum abi diye gelen oluyor bize. Güzel, çok güzel bir iş yerinden teklif almış. Orada şeyi kanıtlamak gerekiyor. Bu kişinin işte iş yerinde ilanlar veriliyor. O ilan açılıyor, o ilanlar veriliyor. O ilanla başvuru olmaması ya da başvuru olduysa o kişilerin olması olmaması konusunda mülakat yapmak gerekebiliyor. Ondan sonra sonunda bir onay alıyorsun, certification, onunla birlikte de geri kalan sürece başlamak gerekebiliyor. Ama ve lakin yani göçmenlik aşamasına gelene kadar bu kişinin yasal bir şekilde Amerika'da kalması lazım. Eğer Amerika'da kalarak başvurmak istiyorsa diyeyim. Onun için de dolayısıyla hiç illegale düşmeden öğrenci vizesiyle kalanlar oluyor veya ne bileyim L1, L1 neyse başka vizelerle burada kalanlar oluyor. Oradaki en zor kısımdan biri, eskiden diyorduk ki 2 yılda alıyorsunuz bilmem ne, şimdi daha da uzamış olması söz konusu. Orada Immigration, USCIS aşamasına geçene kadar legal kalmak, yasal kalmak sıkıntılardan bir tanesi haline geldi şu anda.
Hı. Tamam, ben çok spesifik bir şey soracağım. Benim mesela burada bir tane tiyatro şirketim var. LLC.
Spesifik soru cevap vermek daha iyi olabilir abi.
LLC. Yani tamam mı? Benim bir şirketim var burada. Ben mesela buraya bir kişiyi EB3 ile getirebiliyor muyum?
Sürecine göre tabii ki olması söz konusu ne, hangi pozisyon ve benzeri
Ha. Nasıl gelebilirim? Mesela şey ha atıyorum finans işine getirdim. Ya da oyuncu olarak getirdim.
ihtiyacın olup olmadığını göstermek de bir de o konuma şimdi o konum için ilan açılacak. Belli bir maaş belirlenecek, ilan açılacak, başvuru olması söz konusu olabilir.
Hmm.
Başvuru olursa da hakikaten inceleyip o adamı alma. Yani America first deniliyor kısacası, hakikaten o konuma başvuru olursa o adam değerlendirir.
Önce buradan, önce bu ülkeden bulunması lazım.
O. <laughs> Önce o. Aynen o. Dolayısıyla pardon. Dolayısıyla böyle böyle problemler de olması söz konusu olabilir. Bunlar da bastıra bastıra söylemekte fayda var. Her bir dosyayı tek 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 bir avukatla oturup değerlendirmek gerçekten çok önemli.
Anladım, anladım.
Business'ta fark ettiyseniz tekrar tekrar söyledim bu konuyu. Dediklerimden abi ben o zaman senin dediğine göre şu vizeyi alabilirmişim asla denmesin. Asla ve asla. Bazen bir şey dediğim yanlış anlatmış olabilirim. Farkında olmadan bir cümleden bir cümleye atlarken. Aman oturup değerlendirelim. Bunlar çünkü bir kişinin birden çok alternatifi olabiliyor. Yanlış vize sürecine girip daha da başını yakan çok adam gördüm.
Tamam.
<laughs> O yüzden.
Benim şimdi seninle çektiğimiz bu videoların sonunda anladığım şu.
Bütün bu vize türleri için aslında herkesin case'i, dosyası farklı.
Evet.
Herkesin durumu farklı. Siz firma olarak herkesin yani durumunu inceleyip hangi şartlarda nasıl vize alabilir ve işte Green Card'a nasıl gider, bu konuda önlerine bir yol haritası çiziyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Onlara birer dosya hazırlıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve o şekilde başvuruyorsunuz.
Evet, kısacası karşılıklı danışıp hangi vize tür uygunsa, bu arada herkes her vize türüne uygun olmayabiliyor. Herkes Elvan'la bilmem neyle gelemeyebiliyor.
Tabii yani işte
Artık inceleyip bazılarını da olmaz seninki demek zorunda kalıyoruz tabii ki.
evet. Yani sonuçta siz işte o case'e göre bir karar verip yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Harika. Biraz bazı konular tabii karışık. Anlamakta zorluk çekiyorum ama evet.
<laughs> Business kısmını biraz daha case by case gitmek gerekiyor.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Bu videonun altına ben senin bütün kontaklarını yazıyorum. Mail adresini de yazıyorum. İnsanlar oraya mail atabilirler.
Evet, lütfen.
Kendi durumlarını izah ederler. Sen de onlara geri dönüş yapıp yardımcı olacaksın.
Tabii ki. Tabii ki ekibimiz hızlıca genelde e-maillere dönüş yapıyor. Bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Harika. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim abi.
Yani bu birkaç video oldu. Her videoda beni aydınlattın.
Teşekkür.
Yani ben 1,5 senedir buradayım. Kafam bazı şeylere gerçekten basmıyor. Yaşımdan dolayı diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden sana çok teşekkür ediyorum. Beni çok aydınlattın. Bu videoyu kapatalım. Ama hazır böyle teknik imkanları da bulmuşken, hazır seni de bulmuşken aklıma takılan bir tane daha soru var.
Nedir o?
Meksika sınırından kaçak giren göçmenler. Çok fazla var.
Bu araki. Evet.
Bu ara çok fazla var. Hatta burada basında da okuyorum ben. Hani Türkiye sınırında, Türkiye'den gelen artık Meksika insanları almaya başlamışlar Türk pasaportuyla.
Evet. <laughs> Evet.
Bu konuyu konuşalım. Zorluklar neler? Ben biliyorum ki tavsiye etmiyorsun aslında ama bunların detaylarını neden tavsiye etmiyorsun?
Evet. Neden tavsiye etmiyoruz?
Bunların detaylarını bir sonraki videomuzda konuşalım. Yani bu videoyu sonlandırdıktan sonra öbür videoda konuşmuş olalım.
Tamam abi.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Teşekkürler.
Efendim ben çok teşekkür ediyorum tekrar Yasin'e ve bizi izlediğiniz için sizlere. Kanalımızı abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yorum yazın, videolarımızı beğenin. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.